Arkadaşlar merhaba. Hareket Kontrol Sistemleri Temelleri dersinin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde e, sizinle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bu dersimizde elektrik motorlarına e, giriş yapacağız. Giriş, genel prensipleri, doğru akım motorları, fırçasız doğru akım motorlarını işleyeceğiz. Dersimize geçelim. Elektrik motorları mekanik sistemlerin tarihinde pnömatik, e, pnömatik motorlar e, dediğimiz şeyler hava ile çalışan dönen cisimlere pnömatik motor adını veriyoruz. Hidrolik motorlar, hidrolik motorlar ise hava yerine içerisinde yağ dönüştürerek e, yapılan dönme işlemlerini de e, işlemlerini yapan motorlara deniyor ve elektrik motorları da e, hayatımızda en çok kullandığımız e, elektrik motorlarıdır. E, elektrik motorlarının verimleri e, çok yüksektir. Özellikle servo motorlarda yüzde doksan yedi ve doksan sekiz seviyesinde e, olabiliyor. E, ve daha çok hassas uygulamalarda kullanılıyor. Pnömatik ve hidrolik e, sistem e, motorlarda e, hassas işlem e, elektrik motorları kadar yapılamıyor. E, ayrıyeten elektrik motorlarının bir özelliği de hızlı kalkıp e, hızlı bir şekilde e, durabilmesidir. Genel prensibi e, Faraday yasasına dayanıyor. E, Faraday yasasında e, göreceğiz şimdi. Mekanik sistemlerin tarihinde pnömatik, hidrolik ve elektrik motorları sıkça kullanılmaktadır. Elektrik motorları verim ve hassasiyetlerinin yüksek olması ve kontrol yöntemlerinin basit olması sebebiyle daha çok tercih edilmektedir. Bu bölümde de elektrik motorlarının genel prensiplerini ve endüstride sıkça kullanılan elektrik motorları hakkında bilgi vereceğiz. Genel prensibi Faraday yasasına dayandığını söyledik. Faraday yasası da manyetik alan içerisindeki manyetik alanı dik hareket eden iletkende gerilim endükleniyor cümlesi ile e, açıklanabiliyor. Burada manyetik alan sabit, iletken hareketli ya da iletken sabit, manyetik alan hareketli olabilir. Bu durumda iletkende her iki şekilde de gerilim endüklenebiliyor. Endüklenen gerilim de E eşittir B çarpı L çarpı V. Bu ifadede B bizim manyetik akı yoğunluğumuz, L manyetik alandaki iletkenin aktif boyu ve V X de çiziksel hızın manyetik alana dik bileşeni olarak veriliyor. E, bu sarımda endüklenen gerilim ise de E eşittir iki çarpı E bir. E bir de bir tek iletken çubukta indüklenen gerilimdir. Gördüğünüz gibi e, burada manyetik alana gelen dik vektör V vektörü bize endüklenen e, gerilimi veriyor. Şekil yirmi ikide, yani bu şekilden Vx eşittir V çarpı cos pi bölü iki eksi e, theta eşittir V çarpı sin theta olarak ifade ediliyor. Bizim hızımız da açısal hızımız çarpı e, yarıçapa çarpımından elde ediyoruz. E, bu denklemi de e, otuz birinci denklemi de otuz ikide yerine koyduğumuzda da, pardon, olduğu bilindiğine göre denklem otuz bir ve otuz ikiyi yirmi dokuzuncu e, yani burada yerine yazar, yazdığımızda da bize E eşittir B çarpı L çarpı açısal hız çarpı yarıçap çarpı sin theta elde ediliyor. Ve theta eşittir açısal hız çarpı T eşitliğinde denklemde denklem otuz dörtte de yerine yazdığımızda da E eşittir iki çarpı E bir, o da eşittir B çarpı L çarpı omega çarpı D çarpı sin omega t şeklinde ifade ediliyor. Şekil on dokuzdan da yararlanarak aynı eşitlik halkalanan, halkalanan akı cinsinden ifade edilebiliyor. Gördüğünüz gibi S bir eşittir D çarpı L çarpı cos theta. Burada e, teta'nın sıfır olduğu eşit, eşit olmasının sebebi e, bu alanın e, düz olmasından kaynaklanıyor. S iki eşittir D çarpı L çarpı cos theta. E, bu da e, yatay bir şekilde e, döndüğünden dolayı e, bir açı oluşturuyor. Bu açı da e, kosinüs theta, yani sıfır ile doksan arasında bir açı olduğu için bu şekilde bulunuyor. Tam dik olduğu kısımda ise kosinüs e, sıfır eşittir bir olduğundan bu şekilde bulunuyor. Akı halkalanma akısı B manyetik akı yoğunluğu ve S halkalanma yüzeyi olmak üzere akı eşittir B çarpı S olarak ifade ediliyor. S pozisyonuna bağlı halkalanma yüzeyi olmak üzere de şekil yirmi üçten S eşittir D çarpı L çarpı cos theta eşitliği bulunuyor. otuz altı ve otuz beşte yerine yazıldığı zaman otuz altı ve otuz beşte yerine yazılırsa da B, B çarpı D çarpı L çarpı cos theta olarak ifade ediliyor. Ee, denklemleri elde edildikten sonra ayrıca akının cos fonksiyonu formatındaki genel ifadesi de e, akı M çarpı cos theta olup denklem otuz dokuz ve denklem kırk birbirine eşlendiğinde de B çarpı D çarpı L olduğu görülüyor. Endüklenen gerilim ise E çarpı eksi N çarpı D akı bölü D T. Buradan da N eşittir bir sarım içinde E eşittir akı çarpı E, açısal hız çarpı akım M çarpı sin omega çarpı T şeklinde ifade ediliyor. Biot-Savart yasası da manyetik alan içerisinde akım taşıyan iletken manyetik alanın dışına itilir şeklinde açıklanabiliyor. E, iletken etken kuvvetin yönü sağ el kuralına göre belirleniyor. Sağ el kuralını lise yıllarında, üniversitenin ilk senelerinde fizik dersinde, ayrıca makine dersinde de e, çok da gördüğümüz kuraldır. E, burada göreceğiz zaten. E, relüktans prensibi, manyetik devresi akım ile uyarılmış, hava aralığı ya da manyetik eşdeğer devresi hareket ile değişebilen bir sistem. Yüksek sistem, yüksek relüktanslı pozisyondan düşük relüktanslı pozisyona doğru hareket eder. Burada relüktans manyetik devrenin direncidir. Relüktans prensibi ile çalışan en basit elektromekanik sistem röle ve kontaktörlerdir. Bu prensip ile çalışan motorlara relüktans motorları adı verilir. Relüktans momenti bir bölü iki I kare D L bölü D theta şeklinde tanımlanır. Buradaki M R relüktans momentidir. L endüktans, I akım, theta açısal yoldur. Lineer relüktans makinelerde ise kuvvet F eşittir bir bölü iki I kare D L bölü D X olarak tanımlanıyor. E, gördüğünüz gibi manyetik alan, akım ve kuvvet. Akımımız, e, kuvvetimiz e, elimizi şu şekilde tuttuğumuzda e, aşağı doğru, akımımız e, artıdan eksi olduğundan dolayı şu şekilde bir akımımız var. Kuvvetimiz aşağı doğru yaptığımız zaman da e, şu şekilde manyetik alan içeri doğru. Yani motorumuz bu şekilde dönüyor. Doğru akım motorları. Doğru akım motorlarının temel çalışması genel prensiplerinde verilen Biot-Savart yasasına dayanmaktadır. Kolektör ve fırça mekanizması doğru akım makinelerinde jeneratör, jeneratör çalışma durumunda endüklenen gerilimi doğrultma işlemi işlemini gerçekleştirir. Motor çalışma durumunda ise aynı kutup altında aynı yönlü akım taşıyan iletkenlerin oluşmasını sağlayarak moment oluşumunu gerçekleştirir. En basit doğru akım makinesi olan iki kolektörlü yapı şekil yirmi dörtte verilmiştir. Genel prensiplerde anlatılan bu çerçevede endüklenen gerilim ifadesinin sinüsoidal formdaki bir gerilim olduğu söyle gösterilmişti. Kolektör ve fırçalar aracılığıyla doğrultulan bu gerilim ise tam dalga doğrultulmuş sinüs dalgası şekline benzemektedir. Bu dalganın ortalama değeri ise sabit bir değer olduğundan E ort eşittir K çarpı akı çarpı açısal hız olarak bulunuyor.
Bu gerilim doğru akım makinelerinde hareket gerilimi olarak biliniyor. Jeneratör çalışmada üretilen gerilimdir. <clears throat> Motor çalışmada ise uygulanan gerilim dengeleyerek enerji dönüşümünde dengeleme işlemi gerçekleştirir. Minimum enerji eğilimi ilkesi gereği E hareket gerilimi her zaman motora uygulanan V gerilimine yaklaşmaya çalışır. Sürtünmesiz bir ortamda E gerilimi V'ye eşitlenir ve artık sistem <clears throat> içerisinde hiçbir akım akmaz. Bu durumda herhangi bir güç tüketimi de olmaz. Gerçek ortamda her zaman bir sürtünme söz konusudur. Bu sürtünme bir fren etkisi oluşturarak motor hızına yavaşlamaya sebep olur. Sürtünme kuvveti her zaman hareketi zıt yönde oluşacağı için de motorun yavaşlamasına sebep oluyor. E, bu yavaşlama neticesinde de V eksi E farkı gittikçe büyüyor. Bunun sonucunda çekilen akım ve üretilen moment de artıyor. Sistem kayıpları ve mekanik gücü karşılayacak bir güç akışı e, ortaya çıkıyor. Şekil yirmi beşte bir doğru akım, doğru akım makinesinin eşdeğer devresini görüyoruz. E, gerilim denklemi de V eşittir e, I A çarpı R A. E, bunun gerilimi çarpı e, L A'nın bobinin gerilimi artı E orta bize uygulanan gerilimi ifade veriyor. Her iki tarafı da I A ile çarparsak bu denklemin bu şekilde bir denklem elde ediliyor. Ve burada da V I A giriş gücü, P G olarak ifade ediliyor. I kare A R A kayıp güç, P K ve I A çarpı E ort ise mekanik güç olarak adlandırılıyor. Mekanik güç de e, motorun ürettiği güce verilen isim olarak e, alıyoruz. E, enerji depo edilen sistemlerdeki güçtür ve ortalaması sıfırdır. Güçler arasındaki bağlantıdan P güç eşittir P M artı P K. Buradaki P M e, mekanik güç, P K da kayıp güç olarak ifade ediliyor. E, bu denklemden de M eşittir K çarpı akı çarpı I A olarak ifade ediliyor. Bu da doğru akım makinelerinde elektromanyetik moment ifadesi olarak biliniyor. Doğru akım makinelerinin parçaları. Endüvi diğer ismiyle e, armatür olarak da biliniyor. Makinenin hareketli kısmıdır. Üzerine endüvi sargıları olarak bilinen sargıları taşıyor. Gördüğünüz gibi buralarda sargılar var. Endüktör, endüktör de e, field, alan olarak e, isimlendirilebiliyor. Bazı yerlerde o şekilde görebilirsiniz. Makinenin duran kısmındadır. Ana manyetik alanın oluşturduğu yerdir. Sargılı makinalarda ana manyetik alanı oluşturan sargılara endüktör sargısı ismi verilir. Mıknatıslı doğru akım makinelerinde ise mıknatısların bulunduğu kısımdır. Doğru akım makinesinin kutupları gördüğünüz gibi endüktör artı ve eksi, N ve S kutupları.
Fırçalar duran ya da hareket halinde endüvi üzerinde bulunan kolektörlere temas ederek elektriksel iletkenlik sağlar. Böylece fırça düzleminin üst tarafında ve alt tarafında farklı yönlerde akım taşıyan iletkenler oluşur. Jeneratör çalışmada doğrultulmuş bir gerilim elde edilmesini, motor çalışmada ise aynı tip manyetik alan içerisinde doğrultulmuş akımların ya da aynı yönlü akımların geçmesini sağlar. sağlar. Gördüğünüz gibi burada da e, fırça, doğru akım makinesinin fırça uçları var. E, bu kabloların uçları da artı ve eksi kutuplarına bağlanıyor. Kolektör birbirinden yalıtılmış iletken dilimlerden oluşur. Endüvi iletkenlerin uçları bağlı olduğundan endüvi ile birlikte hareket eder. Fırçaların kolektör üstüne temas etmesiyle endüviye akım gönderilir ya da endüviden akım alınır. Fırçaya temas edilen kolektör dilimleri üzerine iletkenler komütasyona uğradığından taşıdıkları akım yön değiştirir. Yani fırçaların önünde ve arkasında her zaman farklı yönde akım taşıyan iletkenler oluşur. Fırçaların konumu doğrudan akım taşıyan iletkenlerin konumunu belirler. Bu sayede de aynı kutup altında aynı yönde akım taşıyan iletkenler oluşturulur. Bu tüm motorlar için genelleştirilmiş bir kuraldır. Her motorda farklı yöntemler de olsa aynı sonuca ulaşır. Tabi D A doğru akım makinesinin kolektör dilim fotoğrafı. Gördüğünüz gibi şu boşluklardan da sargıları geçiriliyor. Şu ortadaki çizgilerde yalıtkan kısımlar, iletken, yalıtkan, iletken, yalıtkan şeklinde dizilmiş bir kolektör dilimi fotoğrafı. Biot-Savart yasası gereği aynı kutbun altında hepsi aynı yönde akım taşıyan iletkenlere sağ el kuralı yönünde bir kuvvet etkir. Bu kuvvet moment oluşumunu temin eder ve motora hareket verir. Fırçasız doğru akım motorları, kolektör ve fırçaların yaptığı görevi yarı iletken elemanlara yaptırmak suretiyle elde edilen motor yapısıdır. Doğru akım makinesinde meydana gelen dinamik olaylar yarı iletken elemanlar aracılığıyla statik olarak gerçekleştirilir. Bunu yapabilmek için mevcut doğru akım makinesi yapısı ters yüz edilir. Böylece mıknatıslar rotora yerleştirilir, endüvi sargıları da statora sarılır. Doğru akım makinesinde fırçaların konumu mıknatısların konumuna göre hep sabit kalır. Böylece manyetik alan içerisinde aynı yönde akım taşıyan iletkenler oluşturulur. Yeni yapıda ise bu kural bozulmadan fırça görevi yapacak statik elemanların kolektör uçlarına temas teması mıknatıs alanının her zaman dik olacak şekilde konum algılayıcılar sayesinde gerçekleştirilir. Fırçalarda olan artı ve eksi teması noktası, temas noktası rotor döndükçe rotorla birlikte senkron kaydırılarak yine aynı manyetik alan içerisinde aynı yönlü akımların oluşturması sağlanıyor. Burada bir temel fırçasız doğru akım e, motor sistemi ne görüyorsunuz. Burada da e, orada oluşan e, Anahtarlamalar sonucu mekanik hareket gerilimi ve mekanik güçlerini görüyorsunuz. Burada mesela T bir ve T dört altmış derecelik açıda T bir ve T dördü nolu anahtarı kapattığımızda oluşan e, I A, I B ve I C akımlarını görebiliyorsunuz. Hangi şeylerde? T bir ve T dört. T bir ve T dördü kapattığımızda oluşan I A pozitif girdiği için ve I B negatif çıktığı için bu şekilde grafiklerini görebiliyorsunuz. I A pozitif, I B negatif. Bu şekilde diğer e, zamanlarda da I A, I B ve I C akımlarının grafikten bakabilirsiniz. Klasik doğru akım makinelerinde değişik kolektör sayısı, dilim sayıları mevcuttur. Çok dilimli bir fırçasız doğru akım makinesi yapılması durumunda dilim sayısı kadar yarı iletken çiftine ihtiyaç duyulur. Pratik anlamda ise mümkün olan en az sayıda kolektör diliminde yapılmış olması tercih edilir. Kesintisiz moment üretebilecek en düşük kolektör dilimi sayısı üç olacağından modern fırçasız doğru akım makineleri üç kolektörlü doğru akım makinesi esasına göre çalışır. Bu tip makinelerde şekil otuz ikide görüleceği üzere burada yani e, trapez şeklinde bir hareket gerilimi dalga şekli oluşturulması hedeflenir. Alternatif akımın kısmı doğru akım barısına indirgendiği zaman başka bir deyişle tam dalga doğrultucuya doğrultu, doğrultulduğunda kesintisiz ve düzgün bir doğru gerilim oluşması istenir. Tam dalga doğrultucu prensibi uygulandığında her aralık için gerilimler aşağıdaki şekilde ifade ediliyor. Gördüğünüz gibi. Bu sayede doğru akım barısına indirgenmiş hareket gerilimlerinde görüldüğü şeklinde görüldüğü gibi sabit bir sabit bir akımda sabit bir mekanik güç oluşumunu temin ediliyor. Buradaki bir moment üretilmiş olur. Burada bir moment üretilmiş olur. M eşittir K çarpı A çarpı I'dan. Bu ifadeler denklem elli sekiz, elli dokuz ve altmışta daha önce verilen klasik doğru akım motor ifadeleri ile aynı şekilde oluyor. Bu ders, bu bölüm bu kadardı. Bir sonraki bölümde mıknatıslı senkron motorlardan devam edeceğiz. Teşekkür ederim.